Bayrak Şiiri. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarlıkları ağlayan taş olsun, olsun artık. Rüzgarlarında dalgalanırken seni seyretmek, sana gönül vermek ne büyük mutluluk. Senin altında doğanlar, senin gölgenle büyüyenler, sana aşık olanlar. Hep senin için can verirler bayrağım. Dalgalandığın yerlerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığında ısınarak ölürüz. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüce bahtım bana erdi. Ne mutlu, mutlu bana.